Yakaladım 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 o çocuğunu. Gel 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 yakaladım. Hayır vurma oğlum, vurma da.
Hayır.
Evet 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 lan ne yaptınız?
Çok sağ olun, çok sağ olun. Abi.
Ferit abi E bas.
Biliyorum biliyorum, dur. Onun basma zamanı var.
Çok iyi abi.
Onun basma zamanı var. Benim tecrübem var salaklar. IRL sürdüm.
Topla mı?
Durun.
Yapma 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 anasını s**eyim, yapma. Ananın
Ferit.
IRL sürdüm. Yapma! Senin ananı. Abi ananı koyarım.
Feride gitsene, Feride git, öldü Ferit.
Ferit.
Ölmemiş.
Ölmedim ölmedim. Kafam sürtüyor ya. Abi ileri nasıl gidiliyor ya? F değil a** koyayım. F aşağı atlıyor ha.
Uçaktaki Ferit mi lan? De jet.
Kanka o no game session found diyor.
Sana davet atabiliyor muyum? Attım attım.
Oyundayım ben. Oyunun bana download diyor.
Nasıl?
Oğlum ben yanlış oyun mu şey yapmışım?
Yanlış oyun.
Ya baba bu adam dalga mı geçiyor ya?
Şu oyun indirmişim ben, almışım ya. Hayır bu tarafa. Hayır bu tarafa. Ben gelmem. Ben gelmem.
Niye gidiyoruz? Buraya gidelim.
Ben gelmem.
Ben de gelmem. Ben de Burada burada burada. Geri gel. Geri gel. Geri gel Ferit.
Gelemiyorum ama kodumun çocuğu. Gelemiyorum. Bağlıyız çünkü zincir.
Bok oynadık ya. Bok.
Aa kulaklarım.
Daha gelmedi herhalde.
Atacağım.
Geliyor.
Çarptım.
Helal.
Yan döndü, yan döndü.
Yan döndü, yan döndü. Sik onu, sik onu, sik onu, sik onu.
Tuttum biraz tuttum. Amına koyayım. Tuttum. Tut. Kaçıyor.
Hayır.
Kaçamaz, kaçamaz. Aaaa, yaşa.
Çok vurmayın. Çok vurmayın. Tuttum.
Ananı sikeyim ya. Kanka.
Alo.
Oğlum ara sokaklardan geçsene.
Hasan geri gidiyor.
Ara sokaklardan geçsene. Beyler ben gelirken bir tane torbacı buldum, onu tutukladım.
Abi
Aynen aynen.
Sakız çiğniyorum sen. Oğlum siz hapiste değil miydiniz lan?
<laughs> Abi.
Soruya bak
Çıktın mı abi?
Abi hapiste değildik. Gözaltına alınma süreci oldu dün. Çıktık ama hapisten oyunda olsak makara olurdu ama değil mi?
Benim çıkmam lazım beyler ya, kusura bakmayın.
Ne diyorsun ya?
Acil olmasa çıkmazdım. Haber geldi ya. Evden çıkacağım şimdi. Hakkınızı helal edin.
Harbi mi diyorsun lan?
Ya önemli bir şey değil ya. Sadece çıkmam lazım.
Bir şey olmadı değil mi? Sıkıntı bir durum yok.
Yok yok. Hadi Allah'a emanet.
Oğlum niye girdin o zaman?
Ananı avradını s**eyim kanka.
Önemli bir şey yoksa niye çıktı kanka adam?
Çocuk.
Oğlum adam Allah'a emanet deyip çıktı lan Şizo.
Abi evet, gözümün altına takıldı çocuk kanka, şaka gibiydi ama.
İlginçti yani.
Ay bari yalan söyle değil mi? Önemli bir olay var hani, bir sıkıntı oldu. Bir gelsene. Bir dur.
Hayır hayır hayır.
Bir dur.
Yap tamam yap.
Hadi seni bırakırsam piçim amına koyayım. Gel.
Ferit!
Ah!
Ferit!
Şizo!
<laughs>
Nasıl oldu oğlum? Nasıl uyandın?
Ananı sikeyim, ananı avradını sikeyim.
Lan ne oldu, ne oldu? Kalk kalk.
Ne bileyim amına.
Çıkamayabilir. Şizo! Şizo! Ya Rauf kanka, bu oyunun olayı birbirimize el atıp beraber çıkmaca. Biri, herhangi birimiz önden rushlamamamız lazım. Duyuyor musunuz beni? Ben konuşuyorum ama. Oğlum ben neyden zehirleniyorum acaba ya? Benim üstümde kene mi var? Bir baksanıza.
Evet.
Al keneyi al.
Yiyeyim mi amına koyayım? Bir şey oluyor muyum?
Yeniyor protein.
Burak açayım ben yiyeyim mi?
Ye ye protein.
Ben açayım kanka, ben yiyeyim mi? Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Beni çantanın şeyi al. Bırak beni. Güzel bir yere bırak.
Senin ananı s**eyim senin. Tamam, Rob Cannon'ı kullanalım. Şuraya.
Ananı sikeyim.
Şizo! At şuraya kanka ropu. At kanka.
Karma!
Abi dur bir dakika, tepeye yakınız ama lan çıkıp kurtaramam.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ananı s**eyim.
Sinco Sinco!
Bırak
Sinco! Rob!
Yok amına koyayım.
Rob! Ananı s**eyim! Şizo beni al. Şizo beni al. Şizo.
Ferit, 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 Ferit.
Şizo. Şizo.
Ferit, Ferit, Ferit.
Şizo. Şizo.
Tut artık, tut elimi tut.
Oğlum Burak nasıl geçmeyi düşünüyor oradan oraya? Oğlum hızlandı lan bir anda.
Oğlum etmişti lan galiba. Ananı sikeyim.
İki yazana bas. Hangi sırada olduğunu söyle.
Birinci sırada bastım, 2 yazıyordu.
Tamam.
1 yazıyor ekranda.
2 ilk sırada bastığın hangisiydi? İlk bastığın 2. Hangi sıradaydı? İlk aşamada bastığın.
Kanka ben ne bileyim, ben bomba çözüyorum, elimde bomba var a**ına koyayım ya.
Kanka onu almadım kanka. 2'ye bas kanka.
2'ye en son sırada. 2'ye mi basayım? Kanka amına s**eyim, patladı suratımda ya.
Sağ alt.
Ne?
Sağ alt.
Tamam ne? Ne soru işareti?
Ha, soru işareti mi?
<laughs> Ne soru işareti?
Tamam. <laughs> Söylüyorum. Sen yo yok gözükmüyor.
Yok ünlemli mi? Yok ünlemli mi?
İlk baştaki sondaki.
Gözükmüyor var. Bir dakika, baştan söyle.
Ünlemli, Evet, bas.
Ünlemli yok var mı? Basıyorum.
Ünlemli yok var. Var. Var.
Kanka patladık ya. Patladık ya. Sarı, yeşil. Söyle.
Sarı, kırmızı, sarı, yeşil.
Kırmızı, sarı, yeşil, Kırmızı.
Kırmızı.
Ya ananın amı Sami ya. Ne kırmızı amına koyayım. Nasıl olabilir kırmızı oğlum?
Patladık mı lan?
Hayır patlamadı.
Hayır, patlamadı.
Sarı, kırmızı.
Yazı var mı? Yazı var mı?
Ya dur ben biliyorum ya. Ananın amı ya.
Hayır, Ya, hata oldu.
Baştan mı? Ya patlatacağım ya. Bir siktir doğru gitsin.
Hata istemiyorum ya.
Kanka oyunun yapımcıları yazdı şu an bana ya. Şaka yapmıyorum.
Ne diyor?
Ya bayağıdır bu kadar kötüsünü görmemiştik diyorlar. Ya yemin ediyorum şaka yapmıyorum. Bayağıdır görmemişler yani.
Pardon. Yapımcılar. Hallediyoruz abi.
Seri numara son rakamın ne?
6.
6 ise 4. kablo abi. Bu başka
Yanlış kardeşim, bir daha bak araştır.
Düğme, Ferit düğmeye
Bu yanlışsa benim götümü
Burak 9. Burak 9 yazıyormuş. 4'te patlat.
3. 3. kablo.
Yanlış kardeşim, bir daha bak araştır. Tamam bu bana yazar, bu bana yazar pardon. Ters bakıyormuşum oğlum, ters bakıyormuşum. 6 9 ters bakıyormuşum bombaya. Hata istemiyorum ya.
İleriye flash atıyorum. İleriye flash atıyorum.
At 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 at.
Buraya geldiğini ilerisi.
Anne götünden.
Bekle bu kapıya bakıyorum. Bekle bekle bekle. Kanka öldüm. Şaka mı kanka?
Sami'yi vurdular, Sami'yi vurdular, kapıdan vurdular alttan.
Oo beyler.
Geçmiş olsun.
Allah rahmet eylesin. Şehit oldun Sami.
Bir atmıyoruz ha.
Rauf!
Kim vurdu?
Rauf! Hayır!
Ya
Kim olduğunu bilmiyorum ama var yani.
O zaman ya.
Nimet Salih de var abi. Doğru.
Abicim var, var.
Helal olsun çocuğa.
Nalan.
Kara İbrahim girmiş.
Nalan.
Nes
Kanka
Nimet Salih.
var abi, Nimet Salih doğru.
Nez var.
Nes
Nez var.
Nez yok abi.
Abi Salih ne?
Nasıl Nez yok?
Nimet Salih kim amına koyayım?
Var
Nimet Salih olan. Nimet Salih.
Ya a**ım Sami ne güzel yemişlerdi ya.
Taşak geçiyor.
Kim be amına koyayım?
Taşak geçiyor.
Nimet Salih kim amına koyayım?
Benim.
Malatya'da yazan kim kanka?
Malatya'da ne demek ya?
Malatya'da iyi sildim abi.
Kapat kanka.
Malatyalıyım.
Bir de 9 tane var ya amına koyayım.
Markuça kim?
Markuça ne?
Markuça şeydir kanka. Odunların ucunda olur.
Abi?
Odunların ucuna takılır böyle o el kesmesin diye. Markuça denir ona.
Hı.
Köylerde genelde öyle söylenir.
Sen bu kelimeyi biliyorsun.
Markuça diye bir şey çıkmıyor abi.
Kanka, Markuça diye arat.
Ya. Sen bu yalanı nasıl ürettin? Ben onu anlamadım. Bu yalanı nasıl çıktı amına koyayım ya?
Bu yalanı nasıl
Abi hiçbir şey yok.
Abi
Anlık.
Bu yalan nasıl çıktı?
Abi versatilini de biliyorsam çocuğu.